Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran hakemlerin bahis skandalı hakkında konuşmuş. Biz hep söyledik, bahis futbola zarar veriyor. Bu olayın en yakın takipçisi olacağız. Gözümüz üzerlerinde falan tarzında açıklamalarda bulunmuş. Fakat benim hatırlatmak istediğim bir şey var. Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran bundan birkaç ay önce yasa dışı bahis reklamı yapma suçundan mahkemelik olmuştu. Ve bunun üzerine yurt dışına çıkma yasağı da bulunuyor. Tabii şunu da söyleyeyim, suçludur suçsuzdur onu biz karar veremeyiz. Onu Türkiye Cumhuriyeti hakimleri ve savcıları karar verecek. Ve bunun üzerine Sadettin Bey, Fenerbahçe Başkanı adayı olmadan önce yanlış hatırlamıyorsak sizin bahis şirketiniz vardı. Yani bu olay şuna benziyor. Biz tertemiziz deyip fakat bundan 10-12 yıl önce
Bu saatten sonra şike vardır bir kere bunu
dediğiniz veya fazla eskiye gitmeyelim. Bundan birkaç gün önce Galatasaray maçı sonrası tüm Türkiye olanı biteni gördü. Bizim dokunulmazlığımız yok demiştiniz. Sanırım Sadettin Saran Fenerbahçe Göztepe maçını izlememiş. Yoksa Jhon Duran'ın şu dirsekten sonra dokunulmazlığı olduğunu veya dün gece oynanan Gaziantep Fenerbahçe maçında Fenerbahçeli futbolcu Gaziantep'li futbolcunun kafasını tekmelemesi ve kırmızı kart görmemesi, bu da mı dokunulmazlık oyunu acaba? Erden Timur'un da dediği gibi.
Bu kez anladığınız dilden konuşuyoruz.
Hayırlı işler.